Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünün videosu biraz geç oldu ama geç olsun temiz olsun diyelim arkadaşlar. E, malum hafta sonu karantinamız bitti, testimiz negatif çıktı. Şükürler olsun, geçmişte kaldı. E, tabii biz de karantina döneminin e, uzayan sakallarını, saçını biraz elden geçirdik. Bugün biraz tatil yaptık daha doğrusu. E, gezdik, tozduk. E, ama tabii sosyal mesafeyi koruyarak arkadaşlar, maske takarak, bunlara, kurallara dikkat ederek. E, tekrar hoş geldiniz. Şu an kanaldayım, A Spor. Bu akşam son sayfa programı var. E, ilk yanımız karantinadan sonra. Konuşacağımız çok konu var. üç saatimiz var arkadaşlar. üç saat içerisinde sorularınızı bekliyoruz. Ben de Beşiktaş'ta günün son taze bilgileriyle birlikte sizlere bir transfer videosu hazırlıyorum. Nedir efendim? Artık şimdi Ghezzal bitti gözüyle bakılıyor. Alex bitti gözüyle bakılıyor artık. E, bitti. Islak imzalar eksik. Alex e, kulübün de açıklaması zaten. E, pazartesi günü akşamüstü burada. Fakat taraftar karşılaması yok. E, karantinaya gireceği için hemen taraftar karşılaması yok. Ardından Ghezzal gelecek. Rozier bitti. Kenan bitti. Salih bitti. Şimdi bir golcü, bir stoper ve bir kaleci. Şimdi kaleci e, böyle çok dillendirilen, çok yazılan, çizilenden öte, yani çok böyle kulübün aciliyetinin olmadığı bir durum. E, fakat Medipol Başakşehir ile yapılan Mert Günok görüşmelerinde e, Başakşehir'in istediği bonservis bedelinde indirime gitmesi, e, Beşiktaş'ın kalan farkı da işte bonuslarla ödemeyi teklif etmesi gibi seçenekler sanki bu transferin olacağını gösteriyor. Fakat Mert Günok transferi arkadaşlar Ersin'le Utku'nun önünü kesebilecek transferler değil. Yani transfer değil. Amaç o değil. Yani bu yönetim gençlerin önünü kapatmak istemiyor. Çünkü bakın Larin'e, bu Larin e, daha erken bu şekilde kazanılabilir mi? Evet, ama önünde ne vardı? Wagner Love vardı. Hani Larin'i aldım, Wagner Love'u alma. E, böyle bir durum, e, böyle bir seçenek ama tabii o dönemki Wagner Love'u aldığınızda devre arası kim alsa şampiyon olur diye düşünülüyordu. Fakat korkunç kötü ötesi bir performans, ayağında terlik varmış gibi koşan bir Wagner Love gördük maalesef arkadaşlar.
Ee, şimdi burada Beşiktaş yönetimi Ersin bir oyuncu, e, Nice kulübü, birkaç kulüp takip ediyor. Belli bir bonservis miktarı e, önerdiler. Nabız yoklama anlamında. Bu antetli kağıtla e, birlikte değil. E, böyle bir oyuncunun niye önünü kapatsınlar? Mert Günok transferi mantıklı geliyor mu? Gelmiyor. Değil mi bu açıdan? O zaman niye alıyorlar? Arkadaşlar üç kulvar. Bakın. Şampiyonlar Ligi, Ziraat Türkiye Kupası, Lig. üç kulvar. Seyahatler. Şampiyonlar Ligi maçının temposunu hepimiz biliyoruz. Hem Şampiyonlar Ligi'nde olmak hem şampiyonu kovalamanın ne kadar zor olduğunu hepimiz de biliyoruz. Adamı bitirir, takımı bitirir, yorar. O seyahatler, onun psikolojisi arkadaşlar yorar. Dolayısıyla her tarafta sağlam. Ben sol bekin de eksik olduğunu düşünüyorum. Bakın çok ciddi söylüyorum. Keşke imkanı olsa Beşiktaş'ın. Sol beke de takviye yapılsa. O Rıdvan'ın önünü kesmek değil, N'Sakala'yı yedeklemek değil. Oranın çarpım gücünü arttırabilmek arkadaşlar. Umarım e, o bölgede çok ciddi sıkıntı yaşamaz Beşiktaş. E, ve Sergen Hoca'nın kafasında da üçüncü bir sol bek adayı vardır takım içerisinde diye düşünüyorum. Mert de böyle. Yani Mert yangın anında hani e, kırılan o çekiç vardır ya, böyle çekiç e, de kırarsın ya camı mamı. Öyle bir şey tehlike anında. Yani o öyle bir kaleci gibi bakmak lazım. O kadronun içerisinde olması lazım. Bence Mert gelse de kalede Ersin, Utku'nun geçen seneki bulduğu süre açısından söylüyorum şans yine olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Mert transferine böyle bakmak lazım. Stoper'de bir aciliyet yok. Yani şöyle, tabii ki bir stoper alınacak ama hemen alın Rize maçına yetiştirin gibi bir durum söz konusu değil. E, Elde Wellington bile zaten var. Serdar zaten altyapıdan gelen genç bir kardeş. E, orada Mehmet, Necip, Atiba gibi, Souza gibi stoperde oynayabilecek e, donanımda, tecrübede oyuncular da var bu ligde. Dolayısıyla stoperdeki pazarlıklarda eli kuvvetli biraz Beşiktaş'ın. Yani tok alıcı rolü gibi bir rol diyelim arkadaşlar. Belki transferin sonlarına doğru çok daha o diyebileceğimiz bir fırsat transferi olabilir stoperde. Çünkü tok satıcı alıcı olduğunuz zaman iyi, iyi bir şeyler geliyor elinize. Ben Montero'yu da beğeniyorum. Yani Montero e, pahalı bir oyuncu. Kiralamak, e, yeniden kiralamak, e, almaya çalışmak çok kolay değil. E, ama yine e, ondan daha tecrübeli bir isim diyelim. E, hoca bu sefer daha tecrübeli olsun diyor. Yani böyle yetiştirici genç bir stoperden öte tecrübe istiyor. O nedenle daha tecrübeli isimlere bakılıyor. Ama hakikaten çok da iyi bir isim denk gelebilir arkadaşlar. Bu tok alıcı e, pozisyonundan dolayı Beşiktaş'ın. Şimdi gole geldik.
Golcülerde biraz daha acele etmek zorunda. Çünkü e, rakipleriniz iyi golcüler aldı. Şimdi Trabzonspor'un aldığı Cornelius arkadaşlar e, yeniden patlama yapabilecek, bu ligde çok iş yapabilecek bir potansiyeli var. Ha, seneye başarısız da olabilir. Fakat Cornelius ki Beşiktaş'ın da listesinde olan, e, önerilen, Beşiktaş'a da önerilen isimlerden biriydi. E, bu, bu, bu zaten Trabzonspor'un üçüncü bölgesini biliyoruz. E, iyi bir bölge, üçüncü bölgeye sahipler. Dolayısıyla Cornelius da oranın çarpım gücünü arttıracaktır. Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin çok iyi bir golcüyle, golcülerle e, görüştüğünü duyuyoruz. Hakikaten işte çok böyle herkesi şaşırtabilecek bir golcü transferine şahit olabiliriz Fenerbahçe'de. Çünkü geçen sene bu konunun sıkıntısını çok yaşadılar bu konuda. E Galatasaray yani Falcao ile yollarını ayırırlarsa e, bir golcü alır mı? Alır. Niye almasın? Öyle bir imkanı bulabilirlerse. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada hem acele etmesi hem de iyi bir golcü alması lazım. Şimdi burada Diego Costa ismi hep en çok yazılan, çizilen isimlerden biriydi. Ee, efendime söyleyeyim, Chelsea'deki e, Batshuayi herhalde. E, o da bu aralar çok sık dillendirilen isimlerden biri. Yine Middlesbrough'daki Akpom arkadaşlar. Yine Luuk de Jong. Fakat e, Diego Costa ile ilgili yeni gelişmeler olabilir. Öyle bir hazırlık var çünkü. Ahmet Nur Çebi'nin Diego Costa için son bir kez daha son bir kez daha menajerleriyle, avukatlarıyla işte neyse bir görüşme içerisine gireceğini duyduk. E, bu imza parasındaki rakamın yüksekliğinden öte, hem rakam yüksek zaten de imza parasını başka bir kılıf bulma, yani imza parası vermek istemeyen bir başkan haklı olarak onu daha farklı, işte bonuslar mı dersiniz, işte yıllığının içine mi koyarsınız, prim mi dersiniz, bir, şey, bir şekilde onu çözmeye çalışıyorlar. E, son bir girişim. E, burada Diego Costa'da da bir yumuşama, yani bir esneme olabilir arkadaşlar. Ee, öyle bir beklenti var Beşiktaş yönetiminde. Çünkü bir umut olduğu için karşı taraftan Beşiktaş yönetimi yeni bir hamle yapıyor. Şimdi Alex Teixeira'da ne oldu? Bir umut olduğu için Beşiktaş o işi asıldı. İkinci kez asıldı ve aldı.
Ghezzal'da da bir umut oldu. İkinci kez asıldı oldu. Şimdi Diego Costa'da da bir ışık yandı karşı taraftan. Ama o ışık, yanan ışığın karşılığı bir iki gün içerisinde belli olur. E zaten bir iki gün içerisinde olmazsa da ben e, golcünün de en fazla on gün, en fazla, en az dört beş gün içerisinde geleceğini tahmin ediyorum. E, çünkü transfer daha zaman var ama golcüyü son dakikaya kadar beklemeyecekler gibi geliyor. Ha, Diego Costa olursa bildiğimiz Diego Costa'nın yanına yaklaşsın. Bu lig için söylüyorum, yeter. Yanına biraz yaklaşsın. Şu anki halinde. Yeter. Ee, sizler bir önceki videonun altına golcüleri sıralamışsınız. Bakalım hangisi tutacak. Bu arada sadece gündemde olan golcüler için demiyorum. Hani başka golcüler de e, ya acaba Beşiktaş alabilir mi? Yani benim transfer metrede bir e, deyimim vardır. Kriterleri kafanıza kurup bu olabilir mi diyebileceğiniz golcüler de tabii ki arkadaşlar. Ve e, o golcüyü tutturanların arasından e, seçeceğimiz birine e, o golcünün formasını hediye edeceğim. Rozier forması aklımda. O da olacak imzalı. E, bakalım golcü tahminleriniz e, son videoda, e, bundan önceki videoda devam ediyor. Yine bundan önceki videonun altına, hani yeni izleyenler varsa, ondan haberi olmayanlar varsa bundan önceki videonun altına ekleyebilirler. E, oraya bakacağız. Yani illa listedeki golcüler değil. Fakat şu an hani ben bu tüyo anlamında söylemiyorum. Sanki Diego Costa biraz öne çıkıyor gibi. O da birkaç gün içerisinde belli olacak arkadaşlar. Transferde çok başarılı bir politika izledi Beşiktaş, işler takır takır bitiyor. Ee, biraz tabii Beşiktaş'ın parası olduğu için biraz arkadaşlar para e, fazla koparmaya çalıştılar. E, bu pazarlıkları ne kadar sıkı yapsanız da iyi bir kadro kurma zorunluluğunuz sizi bize biraz pazarlık masalarında elinizi zayıflatıyor. Ama buna rağmen Beşiktaş yönetimi en azından zamanlama olarak, en azından planlama olarak iyi bir e, transfer politikası, politikası izledi diyebiliriz arkadaşlar. E, kadroyu korudu. Geçen sene e, kime sorsanız yılın ilk on birinde sağ beki Rozier, sağ açık Ghezzal yazar diyorduk. İşte o ikiliyi korudunuz bir kere. O ikiliyi tuttunuz bir kere. Bu çok önemli arkadaşlar. E, bir de Alex üzerine, Alex Teixeira üzerine bir de Salihler, işte Kenanlar, e, Larin'i tuttunuz. E, onun üzerine bence eğer kaleci, golcüyü alırsanız, stoper de alırsanız iyi stop, iyi isimler. Ben transfer politikasını başarılı buluyorum. Çok net söyleyeyim. Sergen Hoca e, bence memnundur. Çünkü hoca ne dedi? Beni Kontrat korumaz. Beni başarı korur dedi Sergen Hoca. Ee, iyi bir başarı, başarı için de iyi bir kadro lazım. Kadro iyiye doğru gidiyor. Eksikleri var. İyiye doğru gidiyor. Ama e, bu kadro tamamlansa da, eksikler de tamamlansa da üç dört haftada ihtiyacı var takımın oturması için taşların. En iyi hazırlık maçı resmi maçlardır arkadaşlar. Efendim, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, sezon e, önümüzdeki hafta başlıyor. İnşallah kavgasız gürültüsüz bir sezon olur güzel insanlar. Efendim, Allah'a emanet olun.